Bahreyn'de son yarışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir yarış geçecek. Bahreyn'deyiz. En arkadan başlıyoruz. Alf'in koltuğundayız. Renault motorundayız. Bakalım neler olacak. Alf'in mavisi de güzelmiş bu arada. Williams'ın mavisi kadar olmasa da fena değil yani. Castrol ve BVT set şeyleriyle, sponsorlarıyla Alf'in aracın içindeyiz. Haydi başlıyoruz. 2012 oynuyorum ben de PC'de demiş. Tamam, 2012 en güzel Formula 1 oyunlarından biridir Ayşegül. Kesinlikle 2012 muhteşem yani. Hatta Berat şu an buradaysa o da 2012 oynuyor. Oo. Yusuf'tan bugün abonelik hediyesi gelmemişti. İlk hediyeyi Ayşegül alıyor. Kesene bereket Yusuf. Teşekkür ederiz. Ayşegül hayırlı olsun aboneliğin.
Caution, caution.
Ve evet. Yusuf'un veya Rüzgar'ın tahmin ettiği gibi ilk virajdan SC çıkıyor.
Okay, car is in lots of debris on the track. Safety car is being deployed.
Burada olaylar karıştı. 13.'lüğe yükseldik ilginç bir şekilde. Tamam, onu da geçtik. Hatta 12.'liğe yükseldik.
You've got to give that position back, mate. We're under safety car conditions.
Şimdi beni Şirin Baba'nın geçmesi lazım.
You can't overtake.
Pardon, Cüneyt Göktürk'ün geçmesi lazım. Orada işler karışmış. Son anda ceza yemedik ya. Neler oluyor ya?
Return the position immediately or no overtaking during the safety car period.
2 illegal nedir? Geçin arkadaşlar hadi. Yani neler oldu orada anlamadım ya. Tamam devam. 15.yiz. Aynen Yusuf sen demiştin Mahallender abim benden komut alıyor demiş. Oo. O yarına ödüllü online lobi varmış. Gelebilirsem geleceğim diyor Eren. Bekleriz Eren. Aynen yarın. Sağ olsun bir tane arkadaşımız dedi ki Kartal dedi senin dedi yarınki yarışına dedi, yani pazar günkü yarışına dedi 100 TL ödül koymak istiyorum dedi. VDC yani World Champion olana, şampiyon olana hediye vereceğim dedi 100 TL'yi. Bakalım yarınki yayın ve yarışımız nasıl geçecek?
Pitting this lap then, coming to the pits at the end of this lap.
Pite giriyoruz, pite giriyoruz.
Mediumlar seçili. Tamam. Pite girelim arkadaşlar. 14 tur mediumlarla idare ederiz bence. Mete Yıldırım yarış dışı. İnanılmaz. Mete Yıldırım yarış dışı.
Perfect job on the new overcutting.
Şirin Baba'nın önünde çıktık mı?
It looks like a tight stop time. We're happy with that one.
Çıktık. Şirin Baba'nın önündeyiz. 15.yiz. O arkadaşa ben atıyorum şimdiden. Teşekkürler demiş Eren. <laughs> Hadi bakalım.
The car beat time
Online lobilerde işler öyle olmuyor ama lig yarışı gibi düşünme. Kasaplardan kurtulman lazım Eren, haberin olsun. <laughs> Ayarlar falan tamamen bugünkü gibi olacak. Ona dikkat et yani. Kasaplar olabilir. Evet, yarış başlıyor. Bir tık kötü başladık galiba.
Track is clear.
Arkadan Şirin Baba geliyor, McLaren pilotu.
Currently trailing our teammate by 0.1.
ERS'yi açtım ama çok hızlı geldi. İçeriye attım kendimi. Tamam. İki McLaren'in arasındayım şu an. İnanılmaz. İki McLaren'in arasındayız. Haydi bakalım. Haydi devam. Çok yakın çıktık bu virajda. Spin atmamak için bir tık risk almadım. Şu Matteo'ya dikkat etmem lazım galiba. O neydi ya? Bir fren testi mi yedim, bana mı öyle geldi acaba? Öndeki ikisi de oyundan çıkmış. İkisini de geçeceğiz şimdi rahat rahat gibi duruyor. Ve 8.liği alacağız, ardından rüzgara yetişeceğiz. Hadi bakalım.
Okay, good work.
Sonunda içi bırakmıyor abim, böyle devam demiş.
Great car.
Aynen, içi bırakmıyoruz. Olmaz. Yani zaten botsun. Allah Allah. Öğreniyoruz Yusuf ya, öğreniyoruz. Şimdi ERS'yi sonuna kadar basacağım rüzgara geçebilmek için. Bu arada rüzgarda soft lastikler var. Muhtemelen pit yapmadı kendisi. Arkadan Barış Hakan Polat geliyor. Katimo da bir sıkıntı yaşamış. Kemal Atak da burada sıkıntı yaşamış. Onu da geçtik ve 7.liğe ulaştık.
Green flag.
7. mi?
Devam. Biraz patinaja kaldık ama sıkıntı yok. Burada ERS biriktireceğim. Şimdi burada basmam lazım. Yoksa Barış Hakan Polat geliyor. Önde Katimode'nin de DRS'inden kopmamam lazım aynı zamanda. Şimdi burada tekrardan ERS bastık. DRS daha açılmadı mı ya? Açılmamış arkadaşlar. Tamam, Katimod'un DRS'inden kopmamam lazım.
Got now DRS is now online.
Haydi devam. Evet, şimdi DRS alıyoruz. Ve o da öndekinden alamadı. Şimdi hızlıca yetişeceğiz. Bir sonraki DRS düzünde bir atak gelir mi? Arkadan Barış Hakan Polat çok iyi sürüyor gerçekten. Bu viraj sıkıntılı. Dikkat etmemiz lazım. Dışarı açıldı. Ve DRS'i de açtık. Şu an hava koridorundayız. İç tarafı aldım. Bir tık dışarı süpürdük ama güzel bir overtake geldi. O neydi be?
Okay, clear.
Sıkıntı yok şu an. Oo, bana çarparak kendi DNF oldu galiba. İlk 5'e girdik. Emre Bozkurt fastest lap'ı atıyor. İnanılmaz pite girenler var. Pit yaparak bayağı fayda sağladık ama DRS de bu sefer iç tarafı bıraktım ama zaten çok rahat geçecekti. Sıkıntı yok. Buradaki DRS de bende bu arada, haberin olsun Barış. Ama burası hem yavaş hem de uf, en sağ attı kendini, vallahi helal olsun. Hem kısa o düzlük hem de ERS'm yok maalesef. Barış bizi kovaladı kovaladı, en sonunda geçti.
Şu an acayip acayip kasıyorum arkadaşlar. Arkadan Şirin Baba medium lastikleriyle geliyor. Neredeyse arkayı kaybediyordum. Burada da DRS aldık ama Barış Hakan Polat çok iyi sürüyor Bahreyn'i. Yetişemiyoruz. İnanılmaz. 1.1'e kadar çıkardı farkı. ERS'yi açtım ama fark inmiyor. O da bastı ERS. O da bastı. Fark inmedi. DRS alamadık. Start finish düzlüğünde. Ve Emre Bozkurt da pite giriyor. Emre Bozkurt da pite giriyor. En hızlı tur attı ve pite girdi diyecektim ki Barış Hakan Polat en hızlı tur aldı ve şu an onun arkasında ikinciyiz. Barış Hakan Polat'la zaten VDC içinde yarışıyorduk. Bakalım kim hata yapacak? Bahreyn'de inanılmaz bir mücadele ama dünya şampiyonluğunu Barış Hakan'a kaptırıyor gibiyiz. Ama hiç belli olmaz, daha 6.5 tur var. İkimizden lastikleri bitecek. O yüzden tam gaz takibe devam. Stabil, aynen stabil Yusuf dediğin gibi. 1.4. Burada iyi hızlandık anladığım kadarıyla. Haydi devam. Şampiyonluk için. 1.4'te stabil tutuyoruz farkı. ERS'yi biriktiriyorum. O da biriktiriyor anladığım kadarıyla. Muhteşem bir kapışma oluyor bence. Bir buçuğa çıkardı burada ama tekrardan 1.4'e düşürdük. Haydi devam, haydi devam.
We're starting to catch the car in front, but we need to look after the tyres. We won't be making another pit stop.
Burayı kötü döndük bir tık. Bir tık kötü döndük, bir tık kötü döndük. Daha iyi dönebilirdik ama fark yine de 1.3. Kopmuyoruz Barış Hakan'dan. Ensesinde hissediyor beni. Bakalım kim hata yapacak. Bakalım kim hata yapacak. 1.2. İndiriyor gibiyiz.
Bir kontra verdik ama 1.1'e kadar indi. Start finish düzlüğünde bir DRS alabilir miyiz? Haydi devam. Tekrardan 1.2'ye çıkardı farkı.
Green flag, green flag, we're racing again.
ERS basmayacağım. Oo, 1.3'e çıkardı.
Let's go.
Bir tık ERS bastı anladığım kadarıyla. Şimdi ben de burada bir ERS kullanayım bir tık. Hızlanmada kullanacağım ve kapatacağım. 1.2'den aşağı düştü. Güzel, güzel, devam. Tamam, biriktiriyoruz bundan sonra.
Okay, so we're leading our teammate by 28.3 seconds.
Çınar 10 saniye fark var ama en hızlı turu aldı. Arkadan koptu geliyor.
Green flag.
Bir sarı bayraklar var. Turu bindireceğimiz bir araç. DRS alır mıyım ondan yoksa? Evet. Tur bindireceğim araçtan DRS alacağım gibi. Süper oldu bu. Ama burayı kötü döndük. Olsun. DRS aldık. DRS aldık. Çok iyi. ERS biriktirebilmemiz için güzel ama DRS'e rağmen farkı açtı burada. Çünkü kötü döndük. 1.7'ye kadar çıkardı. Muhtemelen kullanmadığı ERS'yi kullandı burada.
Okay, that's fastest 5 laps of fuel remaining.
Şimdi burada da DRS alacağız.
5 laps of fuel left.
Bence gayet güzel ama geçmemiz lazımdı Mateo'yu aslında. Acayip faydası oluyor şu an bana. Mateo'nun. Nasıl 1.8 ERS'yi komple kullandı herhalde. 3.5 tur kaldı, biz biriktirelim. Haydi devam.
Okay, be aware, the grip levels are going to start falling away soon.
Yani bir adama nasıl yardım edersin? İşte böyle yardım edersin. 3 DRS'tir bana DRS veriyor. Ama yine de yetişemiyoruz Barış Hakan Polat'a. İnanılmaz. Vitesi yükseltti anladığım kadarıyla. Haydi devam, haydi devam. 1.6'ya kadar indirmişiz.
Ya burayı iyi döndüm aslında. DRS'm de var. Fark niye inmiyor anlamıyorum ya. Adam bana DRS vermek için önümde sanki ya. İlginç. Burada da ver, burada da ver. Bas gaza. Çok güzel, çok güzel. Son iki tur kala bas, DRS'e gir demiş. Tamam, son iki tur kala basarız Yusuf. 1.7. Bana DRS vermek için adeta önümde sanki.
Arar buluruz izini bilirsin.
İşte bu.
Zır deliyiz biz hem yazında hem kışında. Nerede olsan seninle.
Bir tık lastik kilitledim. Ama yine de fark 1.7.
Arar buluruz izini bilirsin. Zır deliyiz biz hem yazında hem kışında. Nerede olsan seninle.
Şu an okuyamıyorum arkadaşlar. Takipler için teşekkürler. Şu an birincilik için koşturuyoruz ama fark açık. Haydi devam, haydi devam. Ve kaydı o arkadaş ama bana son DRS'ini verdi. Bana son DRS'ini verdi ve kaydı. Şimdi 1.8 bakalım. DRS alamadan yetişebilecek miyiz?
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
Demir Bey, hoş geldin. Ben Orhun abinin moduyum, Kara Kral. Teşekkürler. Hoş geldin, hoş geldin. Şimdi burada artık ERS'yi köküne kadar kullanacağım. Yapacak bir şey yok. Yani DRS'e girmem lazım. Sonuna kadar bütün ERS'yi her turda kullanacağım. Her virajda kullanacağım. Fransa maçı kaç kaç bitti? Oo, 1.4'e kadar indirdik ERS'yi kullanarak. 1.3. Haydi bastır. Barış Hakan yine beni ensesinde hissediyor. Yine hissediyor. Yine hissettiriyoruz. Neredeyse DRS alıyorduk be. Neredeyse alıyorduk ya. Hadi yine alabiliriz. Yine ERS'yi kullanıyorum sonuna kadar ama onun ERS'si daha iyi herhalde.
Güzel hızlandık, güzel hızlandık. 1.2. Haydi al şu DRS'i, haydi al şu DRS'i be. Alamadık yine. Onun da ERS'si yok, benim de yok. İkimiz de sonuna kadar basıyoruz. Son turdayız. 2-1 yendi. Tamam, sağ ol Murat abi. Teşekkürler. 2-1 Fransa.
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
Teşekkürler Arda. Haydi bastır, haydi bastır. Son tur, son tur. Şampiyonluk için yarışıyoruz. 1.2'den aşağı düşmüyor ya. Düşmüyor fark. Haydi bastır. Lastiklerimi de şöyle açmak istedim. Kemal Atak yarış dışı.
Been an incident on track, but officials aren't looking to bring the safety car right now, so be careful.
Son ERS'mi de kullanıyorum ama şampiyonluğa doğru ilerliyor Barış Hakan Polat. Neredeyse DRS aralığına giriyorduk.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Son ERS'mi de kullanıyorum. Ve son düzlükte bir DRS alacak mıyız? Yine alamadık. Yine alamadık. Ve tebrikler Barış Hakan. <laughs> Tebrikler. Tebrikler dostum. Tebrikler. <laughs> Haas'taki arkadaş burada mı? Bilmiyorum Kemal ya. Güzel yarıştı Barış. Gerçekten eline sağlık. Ben de yoruldum ya. Seni kovalamaktan yoruldum Barış. <laughs> Eline sağlık. Şampiyon da oldun. Tebrik ederim. Bunu yarın da yaparsan 100 TL ödülüm var. Bilgin olsun. Evet, muhteşemdi ya. Muhteşemdi arkadaşlar. Çok tehlikeli sürdü bana karşıda demiş. Aynen, Haas'taki bir sıkıntı ve Driver of the Day'de oluyoruz. Driver of the Day'de oluyoruz. Çınar gelir diye bekliyordum demiş Barış. <laughs> Gelemedi ama. Çınar yetişemedi bize. Bahreyn'de ikimizin de hızı güzeldi. Ama sana bir kere geçildim, bir daha yetişemedim be. Gerçekten güzeldi. Olsun Kemal, ne yapalım. Bir sonraki yarışı inşallah <laughs> Kemal Hocam inşallah daha iyi yarışlarımız olur. Alfin'le ikinciyiz ve dünya şampiyonu oluyor. Barış Hakan Polat, tebrik ediyoruz kendisini. The world of the champion. The world of the champion. Bu sevinci hak ediyor Mercedes pilotu. Biz de yanında ikinci oluyoruz. İkinci oluyoruz. Tamam. Ve Drivers şampiyon, sürücülerin şampiyonu Barış Hakan Polat. İkinci de biz olduk. Çınar'ı geçtik. Çınar da 36 puanda kalmış. Aramızda 66. Bu arada birinci olsaymışız bile dünya şampiyonu olamıyormuşuz. Anladığım kadarıyla. Kaç fark var? Yo, oluyormuşuz. Aynı puanda mı olacaktık? Bir dakika. 18-25, 7 puan, 14 puan farkı 70. Oo. 2 puan farkla şampiyon olacakmışsın. Eğer ben ikinci, ben birinci, sen ikinci olsaymışsın 2 puanla şampiyon olacakmışsın Barış. Evet arkadaşlar, teşekkürler her şey için. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok çok teşekkürler arkadaşlar.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.